Son zamanlar yaşadığımız bu zor pandemi süresinde kurumların başvurdukları online projelerin arasında en başarılı bulup takdir ettiğim proje İstanbul'daki Roman Kültür Merkezi'nin düzenlediği Kaymak Literar Projesi oldu. Emeği geçen, katkıda bulunan herkese en içten tebriklerimi sunar ve büyük bir heyecanla devamını bekliyorum.
Oldukça zor bir süreçten geçiyoruz. Alanlarımız sınırlı, eylemlerimiz sınırlı. Ama yaşamın ve sanatın sınırları yok. İşte tam da bu süreçte İstanbul Roman Kültür Merkezi'nin hazırladığı Çağdaş Roman Yazarlarla Çevrim İçi Edebiyatın Kaymağından projesini düşünme sanatını besleyen en önemli hizmetlerden biri olarak değerlendiriyorum. Ve bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Ve elbette yeni yazarlarla ve yeni dünyalarla tanışmanın heyecanını yaşıyorum. Devamını bekliyorum. Sağlıkla kalalım, sanatla kalalım. Yaşama evet, sanata evet. Sevgimle, saygımla.
Herkese merhaba. Kalem Ajans'tan Nazlıcan ben. Ee, İstanbul Dimitri Kandemir Roman Kültür Merkezi'nin başlattığı, Türkçe'ye çevrilmiş roman edebiyatını tanıtmaya adanmış çağdaş roman yazarlarla çevrim içi edebiyatın kaymağından projesi kapsamında birçok yazarı ağırladılar. Biz de bunu Facebook üzerinden e, severek takip ettik. E, Roman Kültür Merkezi ile e, Kalem Ajans olarak yıllardır beraber çalışmaktayız. E, Her yıl çok kıymetli, çok yetenekli roman çevirmenlerimizi atölyede ağırlıyoruz ve birçok e, roman yazarını tanıma ve tanıtma şansını elde ediyoruz. E, Bu yıl bazı sebeplerden dolayı, pandemiden dolayı e, etkinlikler online oldu ve e, herkesin evine e, misafir olabildiler. Çok güzel bir etkinlikti. Umarım ilerleyen zamanda hem Türkçe hem Romence kitapları daha çok okuma fırsatımız olur. E, Roman edebiyatını e, Türkiye'de daha çok tanıtmak için elimizden geleni yapacağımıza eminim. E, tüm roman yazarlara, çevirmenlere ve okurlara e, selam da göndermiş olalım. E, çok sevgiler.
Merhaba, ben e, şair, editör ve çevirmen Erkut Tokman. E, her yıl olduğu gibi e, bu yılda İstanbul Dimitri Kandemir Roman Kültür Enstitüsü'nün düzenlemiş olduğu e, çeviri etkinliklerini e, ilgiyle izledim. E, bu senede e, düzenlenen e, Edebiyatın e, Kaymağından İstanbul Çevrimiçi Etkinliği de pek çok yeni Roman yazarı tanıma fırsatı bulduk. Bu vesileyle Roman Kültür Merkezi'ne çok teşekkür ediyor ve bu çalışmaların devamını gelmesini temenni ediyorum. İyi günler.
Herkese merhaba, ben yazar Gülşah Elikbank. Pandemiyle birlikte zamanımızı daha çok evde geçirmeye başladık ve bu vesileyle de sanatın iyileştiren gücünü aslında daha net fark ettik. Tam da bu sırada İstanbul Roman Kültür Merkezi'nin başlattığı çağdaş Roman yazarları tanımak için gerçekleştirilen Çağdaş Yazarlarla Çevrim İçi Edebiyatın Kaynağından projesi gerçekten çok ilgimi çekti. Birçok roman yazarı keşfetmiş oldum. Bazılarını zaten tanıyordum ama daha yakından tanıma şansım oldu. Projede emeği geçen herkesi tebrik ediyorum ve tabii ki devamını merakla bekliyorum. Yine görüşmek üzere, sevgiler.
Sevgili dostlar, oldukça sıkıntılı günlerden geçiyoruz ve bu sıkıntının daha ne kadar süreceğiyle ilgili hiçbir fikrimiz yok. Bugünlerde sanata sığınmak için bu yüzden çok daha geçerli gerekçelere sahibiz. İstanbul Roman Kültür Merkezi'nin hazırladığı Çağdaş Roman Yazarlarla Çevrim İçi İstanbul Edebiyatı'nın Kaymağından projesiyle yepyeni yazarlara tanışmanın mutluluğunu yaşadık. Sanatın mesafeleri kısaltmak, sınırları ortadan kaldırmak, duygudaşlığı evrensel boyutlara taşımak gibi bir işlevinin olduğunu bu şekilde bir kez daha anlamış olduk. Bu çalışmaya katkı veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların devamını diliyorum.
Herkese merhaba. Hepimizin eve kapandığı bu zorlu günlerde birçoğumuz edebiyat ve sanatın birleştirici ve iyileştirici gücüyle kendini yenileme ve kişisel hayatında büyük bir farkındalık katma fırsatı buldu. Evet, bazılarımız çok zorlandık ama edebiyatın, sanatın besleyici, iyileştirici, insanı daha ileriye taşıyan gücüne inanıyoruz. Bu anlamda Çağdaş Roman Yazarlarla Çevrim İçi İstanbul Edebiyatın Kaymağından projesinde çok anlamlı bir proje olarak bulduğumu belirtmek istiyorum. Roman Kültür Merkezi'nin yaptığı çalışmaları büyük bir ilgi ve heyecanla izliyorum ve dilerim bu çalışmaların devamı gelir. Herkese sevgiler.